Matematik Ajandası kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sabit polinomdan bahsedeceğim sizlere. Öncelikle neymiş sabit polinom? Ona bakalım. C elemanı reel sayılar farkı sıfır olmak üzere px eşittir c oluyorsa buna sabit polinom denir arkadaşlar. Sabit polinomun derecesi sıfırdır, unutmuyoruz. Sabit polinom örneklerimiz px eşittir üç, px eşittir kök üç, px eşittir bir bölü iki gibi ya da px eşittir küp kök beş gibi polinomlar birer sabit polinom örnekleridir. Bakın burada değişkenimiz vardır. Nedir o? X üzeri sıfır. Her birinde aslında değişkenimiz var ve nedir o da? X üzeri sıfırdır arkadaşlar. Bu yüzden zaten sabit polinomun derecesini sıfır olarak kabul ederiz. Sorularımızla pekiştirelim bu durumu. Px eşittir n eksi altı çarpı x üzeri n artı üç polinomu sabit polinom olduğuna göre n kaçtır? Sabit polinomsa derecemiz ne olacaktı arkadaşlar? sıfır. Yani n artı üç sıfır olmalı diyoruz. Buradan üçü sağ tarafa gönderirsek n değeri eksi üç olarak bulunmuş olur. Cevabımız eksi üçtür. Diğer sorumuza bakalım. Qx eşittir m eksi üç x kare artı n eksi dört x eksi m çarpı n ifadesi sabit polinom ise m çarpı n kaçtır? Evet, bu da sabit bir polinom ise arkadaşlar değişkenimiz olmayacaktı. Yani x kare ve x'li terimi yok etmemiz gerekir. X kareyi yok etmek için katsayısı olan m eksi üçü sıfıra eşitliyorum. X'i yok etmek için de n eksi dördü sıfıra eşitliyorum. Buradan m değerinin üç ve n değerini dört olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. E, m üçtü. üç çarpı n de dört. üç kere dörtten cevabımız on iki olmuş olur. Tabi polinomu da yazmak istersek neymiş polinomumuzda? E bunlar sıfırlandı. M çarpı n on iki idi ama eksi m çarpı n, yani polinomumuz da neymiş? Eksi on iki imiş. Bu ne anlama geliyor? Yani Q bir diye sorduğunda eksi on iki ya da Q bin değerini sorduğunda yine eksi on iki. Yani her değer aynı sonuca gidecek. Çünkü sabit polinom, sabit fonksiyonla aynı şeydir arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Px eşittir ax kare artı bx artı c bölü dx kare artı x artı f. Polinomu sabit polinom ise bakın sabit fonksiyonlarda da rasyonel ifadeler gördüğümüzde değişkenlerin kuvvetlerini oranlıyorduk. Burada da aynı şeyi yapacağız. X kareli terimlerin katsayıları oranı a bölü d eşittir. X'li terimlerin katsayıları oranı b bölü e eşittir. Sabit terimlerin oranı c bölü f. Bu oran birbirine eşit olmalı. Evet, sorumuzda sabit polinom verilmiş bize arkadaşlar, rasyonel ifadeli şeklinde. Katsayılarını oranlayacağız burada. Yani a bölü iki eşittir. Eksi iki bölü b, o da eşittir. altı bölü eksi bir. Yani eksi altıymış bu oran.
A bölü iki eksi altı, eksi iki bölü B de eksi altı arkadaşlar. Buradan A'yı B'yi çekeceğiz. A buradan içler dışlardan eksi on iki. B de arkadaşlar yer değiştirirsek eksi iki bölü eksi altı. Eksiler gitti. Her iki tarafı da iki ile sadeleştirdim. bir bölü üç olarak B'yi bulduk. Evet, A artı B istenmişti bizden. Eksi on iki artı bir bölü üç. Eksi otuz altı bir ekle. Eksi otuz beş bölü üç olarak sonucu bulmuş oluruz arkadaşlar. Devam ediyoruz diğer sorularımızla. Px eşittir beş çarpı x üzeri m eksi dört artı üç m ifadesi sabit polinom ise arkadaşlar değişken olmayacaktı. Değişkenin kuvveti sıfır olacaktı. Yani m eksi dört eşittir sıfır ise m değerimiz dörtmüş. Polinomu yazmak istersek px eşittir. Evet, burası ne gelecek arkadaşlar? X üzeri sıfır bir, yani beş kere bir beş artı m de üçtü, üç kere dört on iki, yani on yedi olmuş oldu. E, dolayısıyla P iki m de on yedidir arkadaşlar. Ya da direkt m'yi dört yerine yazalım. dört kere iki bize aslında P sekizi soruyor. E, Px polinomu sabit ve on yedi ise her değer o on yediye eşittir. P sekiz de dolayısıyla on yedidir arkadaşlar. Devam ediyoruz diğer sorumuzla. Px eşittir x kare artı üç çarpı qx eksi iki x polinomu veriliyor. Qx polinomu sabit polinommuş ve Q beş üç ise P iki kaçtır? P iki için x yerine ne yazmalıyım? iki. E, P iki eşittir arkadaşlar. ikinin karesi dört. üç daha yedi çarpı Q iki eksi iki kere iki dört. E şimdi Q iki lazım bize. E, Q polinomu sabit polinomdu. E, Q beş üç ise arkadaşlar Q iki de ne olmalı? üç olmalıdır. E, bunun yerine üç yazıyorum. Buradan P iki eşittir yedi çarpı üç eksi dörtten üç kere yedi yirmi bir, dört çıktı. Cevabımız on yedi olarak bulunmuş olur arkadaşlar. Devam edelim. Px eşittir A artı B eksi on altı çarpı x kare artı dört ifadesi sabit polinom ise A çarpı B çarpımı en çok kaçtır diye sormuş. Sabit polinom ise arkadaşlar x kareli ifadeyi yok etmem gerekir. O yüzden katsayı sıfır olmalı. A artı B eksi on altı sıfır ise A artı B eşittir on altı olmalı deriz. E peki bizden istediği ne? A çarpı B çarpımı. E A çarpı B çarpımının en çok değeri için de arkadaşlar A ile B'nin toplamını biliyorum. O zaman ne olmalı? Birbirine yakın. Mümkünse eşit seçilmeliydi. Farklı demiyor. A'yı da B'yi de sekiz aldım. Çarpım en fazla sekiz kere sekizden altmış dört olmuş olur. Bakın temel kavram bilgimizle polinomlar bir arada sorulabilir arkadaşlar. Dolayısıyla bizim T Y T altyapımızın da iyi olması gerektiğini unutmuyoruz. Devam edelim. Diğer sorumuz Px eşittir ax kare eksi iki x artı bir ve qx x üzeri beş artı m eksi dört olarak veriliyor. P iki beş ve qx polinomu sabit polinom olduğuna göre m çarpı a kaçtır?
Arkadaşlar Qx polinomu sabit polinom ise x'li terimin kat kuvveti ne olmalı? sıfır olmalı. beş artı m'in sıfır olması gerekir. Buradan m değeri eksi beş olarak bulunmuş oldu. E, P iki değeri de beşmiş. Bunun aracılığıyla a'yı bulacağız. X gördüğüm yere iki yazıyorum P'de. ikinin karesi dört. dört a eksi iki kere iki dört artı bir eşittir beşe. Buradan dört a eksi üç eşittir beş. dört a eşittir sekiz yapar arkadaşlar. Eksi üçü sağ tarafa atarsam her tarafı dört ile sadeleştirdiğimde a değerini de iki olarak bulmuş oluruz. E bizden istediği m çarpı a'ydı. E m değeri eksi beş, a değeri de iki. Eksi beş kere iki eksi on cevabına ulaşmış oluruz arkadaşlar bu soruda da. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.